Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum. Endemik Yayınları'nın A Y T Soru Bankası'ndan güzel bir trigonometri sorusu bir arkadaşımız söylemiş mesajlarda, bunu sizler için çözmek istedik. Yukarıdaki dik koordinat sisteminde B noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş arkadaşlar. Normalde biz daha önce bundan bahsetmiştik. Birim çember kullandığımızda arkadaşlar, mesela şurada bir açı varsa, eğer burası alfa açısıysa, burası bir ise doksan, alfanın karşısı direkt ne geliyordu arkadaşlar? Sinüs alfa. Komşusu ise kosinüs alfa gelmiş oluyordu. Ama eğer orası bir değilse, bir açı e, uzunluksa, mesela buradaki gibi R uzunluğunu kullanalım. Burası doksan ise şuraya alfa dediğimizde alfanın karşısı R sinüs alfa, komşusu ise R kosinüs alfa gelmiş oluyordu arkadaşlar. Bakın karşı bölü hipotenüsten R'ler gidiyor, sinüs alfa kalıyor. Komşu bölü hipotenüsten de R'ler gidiyor, kosinüs alfa kalmış oluyor. Burada aynı mantıkla aslında B noktasının koordinatlarını düşündüğümüzde şunun geleceğini görebiliriz. Orada oluşacak üçgeni ben şöyle çizeyim arkadaşlar. Şöyle birleştirdiğimizde burası B noktası olsun. Şuradaki açımızın ne olduğunu görüyoruz aslında. Alfa artı beta olduğunu görmüş oluyoruz. E burası da R kadarsa bunun karşısı R çarpı sinüs ne olacaktır? Alfa artı beta olacaktır. Şu komşumuz da R çarpı kosinüs ne gelmiş olacaktır arkadaşlar? Alfa artı beta gelmiş olacaktır. Ama şıklara bakarsak betaların olmasını istemiyor. Sadece alfalı ifadeler olsun istiyor. Bence şurada bir açılım uygulamamız gerekiyor. R çarpı şunun açılımını yaparsak ne gelecektir? Kosinüs alfa çarpı kosinüs beta eksi sinüs alfa çarpı sinüs beta gelmiş olacaktır. Bizim bunu düzenlememiz isteniyor arkadaşlar. Peki bunu nereden düzenleyeceğiz? Onu da şu beta'nın olduğu, yani A noktasının koordinatlarına bakarak yapalım. A noktasının bulunduğu üçgeni de ben yine şöyle bir çizeyim arkadaşlar. Şurası ne derece olacak? Beta derece olacak. doksan derece. Burası da yine R. Beta'nın karşısı yine R sinüs beta gelmiş olacak. Komşusu ise R kosinüs beta gelmiş olacak arkadaşlar. Peki bu bileşenler ne? Şuradaki koordinatlarımız x virgül y. Aslında şurayı şöyle nokta nokta birleştirdiğimizde şurası x kadarmış. Burası da ne kadarmış arkadaşlar? Y kadarmış. Yani aslında bizim R kosinüs beta dediğimiz yer bize neyi verecek? X'i verecek. R sinüs beta dediğimiz yerde burada koordinat olarak neyi vermiş olacak? Y'yi vermiş olacak. Çünkü burası x virgül y noktası arkadaşlar. Devam ediyoruz şimdi. Burada şurada bir çarpayım arkadaşlar. Bu sadece benim mesela şu bileşenimi hesaplıyorum ben. Yani beta'nın beta'nın birinci bileşeni apsisini hesaplıyorum. Şunu çarptığımda bakın ne gelmiş olacak aslında? R çarpı kosinüs alfa çarpı kosinüs beta. Onu şöyle yazayım. R kosinüs beta çarpı kosinüs alfa eksi R'yi buraya da dağıtıyorum. R çarpı sinüs beta çarpı sinüs alfa gelmiş olacak arkadaşlar. Biz aslında az önce R kosinüs beta'nın neye eşit olduğunu söylemiştik. X'e. Demek ki burası ne gelecek? X gelecek.
E, R sinüs beta'nın ise neye eşit olduğunu söylemiştik? Y'ye eşit olduğunu söylemiştik. Burası da Y olacak. E, o zaman şuranın tamamı ne oldu? X çarpı kosinüs alfa eksi y çarpı sinüs alfa geldi. Bu aslında bizim betamızın, pardon B noktamızın apsisi, yani birinci bileşeni olarak bulunmuş oldu. Şıklara bir bakalım. Zaten hepsini farklı vermişler. X kosinüs alfa eksi y sinüs alfa olarak B şıkkında birinci bileşen verilmiş. Demek ki doğru cevabın B şıkkı olması gerekir. Aynı yöntemi buraya da uygularsak şuradaki x sinüs alfa artı y kosinüs alfayı bulmuş olacağız. Hatta onu da yazabiliriz arkadaşlar. Şurayı açtığımızda E, şu açılımı yapıyorum. Sinüs alfa artı beta'yı. Şu gelecek değil mi? Sinüs alfa artı beta'dan. Sinüs alfa çarpı kosinüs beta. Bir de onu R ile çarparsam R çarpı sinüs alfa çarpı kosinüs beta gelecek. Artı yine R çarpı bu sefer kosinüs alfa çarpı sinüs beta gelmiş olacak. Bakın bu da ikinci bileşenimiz, yani B noktasının ordinatı olacak arkadaşlar. Peki biz şurada R kosinüs beta'ya ne demiştik? X demiştik. Şu ikisi x yapacak. Burası yani x çarpı sinüs alfa olacak. Bakın x çarpı sinüs alfamız burada. R çarpı sinüs beta'ya y demiştik. Şu ikisi y yapacak. Kosinüs alfa ile çarptığımız için de y kosinüs alfa gelecek. Bakın o da bunun yanında, o da bizi onaylamış oldu. Demek ki aradığımız cevabın B olması gerekir. Umarım açıklayıcı olmuştur arkadaşlar. B noktasının koordinatlarını X ve Y cinsinden ve alfa cinsinden betasız bir şekilde düzenlemiş olduk.